Arkadaşlar merhaba. iPhone'da bir fotoğrafın arka planındaki objeyi silmek istiyorsanız eğer, öncelikle bir fotoğrafa giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, sağ alt kısımdaki şu alana basıyorsunuz ve ardından düzelte basıyorsunuz. Mesela şurada bir çizgi var görebiliyorsanız. Bunu düzeltmek istiyorsanız şöyle yapıyorsunuz ve düzeliyor. Arkadaki obje siliniyor. Ama burada sizlere bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu özellik e, Apple Intelligence özelliği olan cihazlarda, yani yapay zekayı işlemciye eklediği cihazlarda mevcut. iPhone on beş Pro ve üstü olması gerekiyor. Mesela şu an videoyu çeken telefon iPhone on beş, onda bir özellik yok ama bu cihaz iPhone on beş Pro. Eğer sizin de telefonunuzda şu alan düzelt alanı varsa e, büyük ihtimal arkadaşlar e, kullanılan işlemciye yapay zeka eklenmiştir. Bu bilgiyi de paylaşayım. Umarım sizlere bu konuda yardımcı olabilmişimdir.